Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den selam. Lenovo K altı modelin buzzer nasıl değişiyor onu size paylaşacağım. Videolarda, müziklerde ses az veya kısık çıkıyorsa buzzer değişmesi gerekiyor. Yani diğer ismiyle zil sesi değişmesi gerekiyor. Cihazı sökmeden önce şu görmüş olduğunuz delikleri temizlemeniz gerekiyor. Çünkü bazen tıkanıyor. Tıkandığı zaman da sesi az veya kısık çıkabiliyor. Şöyle ince bir şeyle temizlemeniz gerekiyor. Temizledikten sonra tekrar deneyin. Eğer sorun devam ediyorsa cihazı söküp bakmanız gerekiyor. Cihazı sökmeden parça siparişi vermeyin. Elinizde kalabilir. İnternette almış olduğunuz parçalar bazen iadesi olmuyor. Elinizde kalır ve paranız boşa gitmiş olur. Bilginiz olsun. Cihazı söktükten sonra bakın tekrar, eğer ki gerçekten sorun varsa o zaman sipariş verebilirsiniz. Cihazı sökmek için evvela sim kart yuvasını çıkarmanız gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz aparatı çıkarmanız gerekiyor. Sim kart yuvaları çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim kızağa zarar vermiyor. Şu görmüş olduğunuz kendi iğnesi, bu da dikiş iğnesi. Dikiş iğnesinin ucu çok sivri. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen dikiş iğnesiyle deniyorum. Elimde sim kart iğnem yok. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmem için biraz bastırmam gerekiyor. Bastırdığım zaman da ucu sivri olduğu için hem sim yuvasına hem telefona zarar verebiliyor. Bilginiz olsun. Cihazınız garantiliyken garanti dışı yapabilir. Peki İzzet Bey, elimde sim kart iğnem yok. Ne yapabilirim? Şu görmüş olduğunuz dikiş iğnesi, topla iğne, ucu penseyle kesin, bir taşla sürterek biraz köreltin. Bu şekilde geçici olarak kullanabilirsiniz. Sürekli değil de geçici olarak kullanabilirsiniz. Evet, kendi iğnesiyle açıyorum. Şöyle takıyorum yuvaya. Açabilmem için biraz bastırmam gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yaylı olduğu için atıyor zaten. İçeride bir mekanizma var. Bunu bastırdığınız zaman o atıyor otomatik olarak. Zaten arka kapağı tutan şu sim kart aparatı. O aparatı çıkardıktan sonra kenarlarında dikkatli bir şekilde ince bir aparatla açmanız gerekiyor. Şu şekilde. Ve cihaza takılmayın çünkü eğitim cihazı olduğu için defalarca bir cihaz üzerinde video çekimi yapabiliyoruz. Bilginiz olsun. Hani nasıl eğitim aracı oluyor ya, bu da eğitim telefonu ya da eğitim cihazı, bilginiz olsun. Hani benim kolay açabilmem sizi yanıltabilir. Çünkü defalarca açtığım için hani ilk defa açılıyorsa biraz daha zor açılabilir. Bilginiz olsun. Bir de elinizdeki aparat power tuşu, ses kısma ve artı tuşu filmine dikkat etmeniz gerekiyor. Hani kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Hani masrafınız çoğalacaktır. Bilginiz olsun. Arka kapağı söktükten sonra bataryasını görebiliyorsunuz, buzzer'ını görebiliyorsunuz, arka kamerayı görebiliyorsunuz, parmak izi sensörü görebilirsiniz.
Cihazı sökmeden önce bize danışabilirsiniz. İzzet Bey, ben şöyle bir cihaz var elimde. Bunu ne yapabilirim? Nasıl açabilirim? Sorabilirsiniz. Ama cihazı söktükten sonra İzzet Bey ben söktüm ama toplayamıyorum. Tabii yani sökülmesi kolay ama toplaması tabii ki zordur. Bunu dikkat ederek yapmanız gerekiyor. Cıvataları söktükten sonra dikkatli bir şekilde şu kenardan aralayarak parçayı çıkarıyoruz. Evet, buzzer dediğimiz şu parçalar şöyle tek tek de satılıyor. Hemen bir tanesini çıkaralım. Tabii sökmeden önce bakmanız gerekiyor. Yönü hangi tarafta ona göre takmanız gerekiyor. Çünkü söylemiş olduğum gibi sökülmesi çok kolay ama toplaması zor oluyor tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi buzzer şu görmüş olduğunuz parça yönleri birbirine bakıyordu. Hemen aynısını takalım şöyle. Sadece bu parçadan yapmayabilir. Şurada gördüğünüz gibi bir yatak var. O yataktan da yapabiliyor. Çünkü burası tıkandığı zaman ya da toz aldığı zaman oradan bu teller buraya geçirmediği zaman sesi çıkmayabilir. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi basit bir şekilde sökmüş bulunmaktayız. Evet, sökerken iki tane civatamız vardı. Aslında daha önce sökülmüş ve civataları takılmamış. Hani şöyle bir deyim var. Diyor ki iyi usta parça artırıyor. Ben tam tersini yapıyorum. Eksik olan parçaları tamamlıyorum artık yani. Bunu da size bırakıyorum. Onayınıza bırakıyorum. Hani fikriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Hani bu atasözün hakkında eğer bir fikriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde buzzer'ı nasıl değiştiğini sizlere paylaştım. Evet, şu anda arka kapağı takıyorum. Arka kapağı takarken power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmidir. Bu filmler çabuk kopabilir ya da zedelenebilir. Dikkatli bir şekilde arka kapağı kasaya takmanız gerekir. Şu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar olsun.